Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şifa deposu Gaziantep'in meşhur yemeği şiveldiz tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce videolarımızı izleyip faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için ilk olarak 500 gram soğan, 500 gram sarımsak. Soğanların sadece beyaz kısmını kullanacağız ve her ikisini de doğrayacağız. Soğan ve sarımsaklarımızı doğradık. Daha sonra tenceremize 8 su bardağı et suyu ekliyoruz ve doğradığımız soğan ve sarımsakları ekleyeceğiz. Soğan ve sarımsaklar yumuşayana kadar haşlamaya bırakacağız. Diğer taraftan başka bir tencerede 5 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı un ekleyip çırparak yemeğimizin terbiyesini hazırlayacağız. Kaynamaya başlayınca en az 5 dakika daha kaynatıp ocağı kapatıyoruz. Diğer taraftan yumuşamaya başlayan soğan ve sarımsakların üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, 1,5 su bardağı haşlanmış nohut, 500 gram haşlanmış kuşbaşı et ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra hazırladığımız terbiyeye suyundan 2 kepçe ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Terbiyemizi yavaş yavaş karıştırarak yemeğimize ekliyoruz. 5 dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra sosumuzu hazırlıyoruz. Nane sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı naneyi kızartıp yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.